Adam sohbet dinliyor, haremliğe selamlığa başlıyor, öbürü bayramda geliyor. Ne oldu? Efendim, bir dakika diyor, hanımlar şu tarafa, erkekler bu tarafa. Aa, sen eski köye yeni adet mi çıkarttın diyor ya. Kardeşim eski köye yeni adet değil. Efendim bu eski adetmiş de biz yeni öğrendik diyor. Niye? Ben hocanın vaazını dinledim. Senin karın bana haram, benim karım sana haram. Birbirine bakamazsın, edemezsin. Benim karı gelip de sana çay veremez. Ondan sonra arkasını dönüp giderken sen ona bakamazsın. Böyle bir şey yok. Ne olacak? O kapıyı tıklatacak, oraya koyacak. Ben senin çayını, çorbanı getireceğim, önüne koyacağım. Yiyeceğiz, içeceğiz, muhabbet edeceğiz. Kadınlar da kendi aralarında, aralarında istedikleri zaman gülsünler. Sıcak olur, belki orada biraz düğmelerini açsınlar. Rahat otursunlar, nefes alsınlar. Orada sesini duymak bir sıkıntı, gülse bir sıkıntı, konuşsa bir sıkıntı, otursa bir sıkıntı, kalksa bir sıkıntı. Kadın erkek bir arada olur mu ya? Olmaz. Neyse adam ondan sonra diyor, epey zaman gelmedi, gitmedi, aramadı, sormadı. Bir zaman yolda karşılaştık. Ne var ne yok, nasılsın, iyi misin? İyiyim, şudur budur. Ben sana daha diyor, küstüm, gelmeyeceğim. Neden diyor? E bayramda geldik, hanımını bizim yanımıza çıkartmadın kardeşim diyor. Ulan namussuz herif, sen hanımı görmeye mi geldin dedi, beni mi görmeye geldin? Eee...